O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Prenses Badura.
Küçük bir çocuk gibi bağırmayı bırak Gorm.
Ben bağırmıyordum ki reis.
Lütfen! İmdat!
Ha? Vikingler, birinin başı dertte, hemen iş başına. Üzgünüm Vicky, bu senin için fazla tehlikeli. Çöl haydutları olabilir. Sen burada bekle evlat.
Oh, peki baba. Lütfen yardım edin. Ben Prenses Badura'yım ve haydutlar tarafından kaçırıldım.
Vay zavallı şey.
E, merak etmeyin prenses, biz sizi koruruz. Vikinglerim, prensesi koruyun.
Aa.
Ha?
Aa.
Prenses nereye saklandı?
İyi de sen haydut değilsin ki.
Elbette bir haydut değilim. Ben kraliyet dadısıyım.
Aa.
Sarayın dışına pikniğe çıkmıştık ki prenses birden kaçıp gitti. Söyleyin, nerede o yaramaz kız?
Ee, e,
Aa, şey...
Ee, nerede o yaramaz?
e, tam arkanızda dur... E, o, o.
Aa, orada aşağıda kaçmaya çalışıyor.
Kerem.
Peşine düşün.
Aa.
E, Vikim, onu devenin üzerindeki küpe sakladım.
Hadi orada öyle durmayın. Peşine düşmek zorundayız.
Vikinglerim, şu deveyi boşaltmama yardım edin. Ona ihtiyacımız var.
Sen küçük olan benimle gel.
Peki bayan.
No. Ah. Oh. Oh.
Affedersin.
Ah. Oh.
Hadi gidelim.
Aa, tutun beni. Oo.
E gidelim. Hadi de yürü. Aa!
Bizimki bayağı bir uysal görünüyor. Aa, aşağı kayıyorum, yavaşla biraz, dur, dursana.
Hey, sen bir çöl haydudu değilsin.
Aa, devemde ne işin var senin?
Deven de mi? Bu benim babamın devesi ve bence geri dönüp ona iade etmelisin.
Ay şey, ben Prenses Badura'yım ve bu deveyi ödünç alıyorum.
<laughs> Peki ama ödünç almak için önce babama sorman gerekmez miydi?
Ona sormayı çok istiyorsan hemen şimdi inebilirsin.
Ha. Aa.
Halvar, benim midem bir tuhaf oluyor.
Hadi koca bebekler, hızlanın biraz, onlara yetişmemiz gerek. Hadi. Oh, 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 oh.
Bir sorunumuz var. Kum fırtınası yaklaşıyor.
Ha?
Acele etmek için bir neden daha.
Hayır, hemen bir sığınak yapmalıyız. Yoksa bu fırtınadan sağ çıkamayız. Ve tabii çocuklara asla yetişemeyiz.
Sığınacak bir yer bulmalıyız.
Aa, hayır olamaz. Baba!
Aa!
Aa!
Ah, deve kaçıp gitti.
Ve fırtına da hızla yaklaşıyor.
Bak, şu aşağıda bir mağara var. Oraya sığınabiliriz.
Ama aşağı inemeyiz ki.
Kalkan.
Kalkın.
Ha,
Hazır mısın?
başka seçeneğim olduğunu sanmıyorum. Aa! Aa!
Hmm, nefis.
Hmm. Şimdi ne yapacağız peki?
Fırtınanın dinmesini bekleyeceğiz tabii.
İyi ama neden babamın devesini aldın sen?
Mecbur kaldım, tamam mı? Ödünç almak zorundaydım. Gitmem gereken bir yer var ve orada bir adam, bir masalcı var. Hikayeler anlatıyor. Her yıl sadece bir kere ortaya çıkıyor ve gitmeme asla izin verilmiyor.
Bunun için kaçmana gerek olmadığına eminim. Ailen çok endişelenmiş olmalı.
Kimse benim için endişelenmez. Hı? Asla bir şey yapmama izin vermezler. Dadımı bir görmeni isterdim. O çok inatçıdır ve çok katıdır. Badura odanı temizle, Badura burnunu karıştırma, Badura saraydan dışarı çıkma sakın. Of, eğlenmeme asla izin vermiyorlar.
Şey, fırtına sona erdiğinde gidip babamı buluruz. O senin dadınla konuşabilir. Eminim onu şu masalcı adama gitmene de ikna eder. Hatta hep birlikte gideriz, olur mu?
Sahi mi?
<laughs> Evet.
Birazcık mola veremez miyim? Gerçekten çok yoruldum. Ayaklarım ağrımaya başladı.
Fırtına dinene kadar beklemek zorundasınız.
Ama bu hiç adil değil ki. Sen öylece oturabiliyorsun.
Bana sesini yükseltme, yoksa seni hemen düşünme koltuğuna oturtmam gerekir.
Aa. Burada düşünme koltuğu falan yok ki.
Şey, o zaman senin için bir tane hazırlamamız gerekecek.
Eğer bir prenses olsaydım ben de senden çok uzağa kaçardım. Bu kadar yeter. Ben gidiyorum.
Hayır!
Dışarısı çok tehlikeli.
Hı? Fırtına dinmiş.
Aa, aa,
Peki, hadi yola çıkalım. Vicky'yi bulmamız gerek.
aa, aa. Ve Badura'yı.
Hmm.
Develer çıktı.
Onları bulduk.
Hadi yükleyin.
Vicky, uyan hadi, fırtına dinmiş bile, acele etmeliyiz.
Ha?
Oğluna fazla güveniyorsun. Çok özel bir çocuk olmalı.
Kesinlikle öyledir. Genellikle o benim başımı dertten kurtarır. Ama yine de endişe ediyorum.
Ben de Badura için endişeleniyorum. Başına bir şey gelecek diye öyle korkuyorum ki bu yüzden katı davranıyorum.
Şey, belki bunu ona da söylemelisin.
Ah hayır, güneş batmak üzere. Masalcı adama vaktinde yetişemeyeceğiz.
Evet yetişeceğiz. Sana söz verdim ya. Bir ateş yakacağız ve babam bizi bulacak.
Hava kararmaya başladı. Bir şey göremiyorum.
Oo.
Bu çok küçük oldu, bizi asla göremezler. Ah, daha fazla odun eklememiz gerekiyor. <laughs> İşe yaramayacak. Burada bir şey yok.
Aha! Bekle. Yapmamız gereken şeyi biliyorum.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, bırak.
Bırak! Aa.
Hala bir şey yok.
Oh, bakın uçan bir yıldız.
İşte bize yerlerini bildiriyorlar.
Aa, bunu Vicky yapmıştır. Bu işareti sadece o düşünebilir.
Umarım Badura da yanındadır.
Merak etme. Gidelim hadi.
Aa, öyle güzel oldu ki. Ve çok parlak. Eminim artık bizi bulurlar. Ha? Badura! Badura!
Vicky! Badura!
Baba!
Vicky!
Baba, Badura ortadan kayboldu.
Ne? Nerede o? Aa, hayır.
Durun, bunu duydunuz mu? Belki Badura da duymuştur.
Gidip öğrenelim. Siz burada kamp kurun. Prensesi alıp geri döneceğiz.
Ah, Vicky!
Hmm, senden özür dilerim Badura. Bunun senin için o kadar önemli olduğunu tahmin etmemiştim.
Ben de kaçtığım için üzgünüm.
Acaba ne
Evvel zaman içinde çok uzaklardaki bir diyarda güneşin altında parıldayan kocaman altın bir saray var.
Hop, hop. Tıpkı gerçek yıldızlar gibi oldular.
Ve bu sarayın içinde bir prenses yaşarmış. Sürekli kuralların, sorumlulukların olmadığı bir hayatı hayal edermiş.
<laughs> Biz bu masalı biliyoruz galiba. <laughs>
İşte o gece çölün gökyüzünde güneş batarken pasparlak bir yıldız belirmiş. Sanki insanları uyarırmış gibi.